Bakın işler kötü diye bunu da verdik ya sizlere. Şimdi gelelim Amerika'dan bir görüntü. O fotoğrafı paylaşır mısın Ahmet? Ülke neden düzlüğe çıkamıyorum görüntüsü ve inanmıyorum işte dürüst değiller. Hani diyorum ya ben uçak görüntüsünü verelim. NATO. Erdoğan'ın dürüst değiller. Yalan konuşuyorlar. Yani Ali Yerlikaya da böyle afilli konuşuyor, yalan konuşuyor. Mehmet Şimşek de aynı şekilde. Nasıl düşüreceksin? Şimdi Mehmet Şimşek'in son bir lafı var. O son laf da çok önemli. Enflasyonu düşüreceğiz, gelir dağılımını iyileştireceğiz. Nasıl yapacaksın ya bunu? Bu görüntüyle mi yapacaksın? Bakın Erdoğan Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Washington'a gitti ki 75. NATO toplantısı var orada. NATO'nun 75. kuruluş yıldönümü pardon. İşte onun için Washington'a gitti. NATO'nun ülkelerinin şeyleri de var orada. Liderleri de var. Ya arkadaş 5 uçakla gitmişiz ya. 5 uçakla gitmişiz. Ve ben çok merak ediyorum gerçekten kendi ve heyetinin artık 3 gün mü kaldı 4 gün mü kaç gündür orada bilmiyorum. Maliyet ne kadar acaba ya? Ya ülkenin parası yok. Ülkenin toplum, bireyler açlık sınırında, yoksulluk sınırında. Emeklisi, işçisi, osu busu. Ve siz tasarruf genelgesi diye bir genelge var ki uyulmayacağını zaten biliyoruz, uyulmadığını da biliyoruz. Nasıl yapabiliyorsunuz ya? 5 uçağı alıp da nasıl gidebiliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri? Ayıptır ya. Ya gerçekten kanıma dokunuyor. Bakın Turan Çömez'in bir tweet'i vardı. Onu da sizlerle paylaşayım. Verir misin Ahmet Turan Çömez'in tweetini? Çok da güzel özetlemiş. Bence meclisinde en çok çalışan bakan milletvekillerinden biri. Şöyle diyor. Biri kendisi için uçaklardan, biri heyet için, biri kadrosu ve ekipmanlar için, bir de zırhlı araçlar için. Bir dev tanker uçağı varmış. Onda Mercedes'i koymuşlar, Maybach'i koymuşlar zannedersem. Korumaların araçları da oraya girmiş. Bir tane daha var. O da önceden gitti karşılamak için. Toplam 5 uçak. 2 yeni üye. Bir de alttaki fotoğrafa bakın. O da çok önemli. Şeyi kaldırır mısın KJ'yi? Teşekkürler. Altta da bir sağ taraftaki fotoğraf da İsviçre'yi ve İsveç ve Finlandiya'yı anlatıyor. İkisi de biliyorsunuz NATO'nun yeni ülkesi. İki yeni üye İsveç ve Finlandiya ise ucuza gelsin diye birlikte gitmiş küçük bir uçakla. Dünya lideri olmak kolay değil demiş. Ya İsveç ve Finlandiya biliyorsunuz bizi katlayan ülkeler. Gelir dağılımında, adalette, özgürlükte, eğitimde, hukuk kurallarına uymada, insan haklarına saygıda, eşitlik duygusunda. Bunlar Avrupa'nın şöyle bir istatistiklere baktığında her zaman ilk sırada gelen ülkeleri İsveç ve Finlandiya. Bunlar iki lider bir araya geliyor. Tek bir uçakla gidiyor. Biz 5 uçakla oraya gidiyoruz. Ondan sonra da neymiş? Tasarrufmuş. Ondan sonra da neymiş? Mehmet Şimşek'in attığı bir tweet var. Bugün attı, dün mü attı, ne zaman attı yakın zamanda. Enflasyonu düşüreceğiz, gelir dağılımını iyileştireceğiz. Hayır, yalan söylüyorsun ya. Yalan söylüyorsun. İnanmıyorum. Öteki oradan çıkmış, güven ortamında nefes almak için, nefes aldığımız için mutluyuz diyor. Güven ortamında nefes alabiliyorsak diyor.
Her şey iyi olacak, güzel olacak diyor. Bu şekilde mi güzel olacak her şey? Bu nedir? Mehmet Şimşek'in tweet'i değil mi? İşte Mehmet Şimşek de gene başladı. İç piyasadaki olumlu seyir sürüyor. Zaten cümleye standart böyle başlıyor. Mevsimsel düzeltilmiş verilere göre istihdam şu kadar diyor. İş gücüne katılım oranı bu kadar diyor. İşsizlik oranı bu kadar diyor. Programımıza nihai amacı sürdürülebilir, yüksek ve kapsayıcı büyüme ile kalıcı refah artışıdır diyor. Programımızın amacı sürdürülebilir, yüksek ve kapsayıcı büyüme ile kalıcı refah artışıdır. Kararlılıkla uyguladığımız programla enflasyonu düşüreceğiz, gelir dağılımını iyileştireceğiz. Nasıl düşüreceksin? Ne zaman düşüreceksin? Nasıl arttıracaksın? Ne zaman arttıracaksın? Bu insanlar ne zaman gün yüzü görecek? Senin emeklin ne zaman istediği gibi tatil yapacak? Veya sen yokluk sınırında verdiğin 17.002 lira asgari ücreti ne zaman insani yaşanabilir seviyeye çekeceksin? Ne zaman? Afat, salla gitsin. Millet nasıl olsa yutar mı? Yok ya, o kadar da değil. Ha, bak bunlar yaşanırken bir şey var. Tüp, Şamil'i biraz daha vereyim. Tüp alamayan kadın var. Siz 5 uçakla Amerika'ya gidiyorsunuz. 5 uçakla. Ama diğer taraftan bu ülkede tüp alamayan kadın var. Bak ne diyor kadın, dinleyin.
Tüpe zam gelmiş. Konuşuyor, biz dolduramıyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Küçük tüpü bile zor dolduruyor. Çoluğumuz çocuğumuz aç mı duracak? Bu başımızdakilerine ben rica ediyorum. Ne yapmamız gerekir? Kendileri hiç, ya bizi hiç düşünmüyorlar mı?
Son zamanlarda gelen otogaz, akaryakıt zamlarından.
Teşekkürler. Bu kadar yeter. Ondan sonra da bir yetkili Ankara'nın bir haberiydi. Oradan dikkatimi çekti. Sizlerle paylaşayım. En güzel cevabı ben söylesem boş. Derler ki işte yandaştır, şey özür dilerim. İşte bu işte öteki taraftan hiç mutlu olmaz bilmem ne. Ama bak Şamil Tayyar ne diyor? Aynı Savcı Sayan gibi. Ya sonunu hazırlıyor. Etiketler, fiyatlar, fakirlik, yoksulluk Erdoğan'ın AKP'sinin sonunu hazırlıyor. Az sonra Panorama'nın anketini vereceğim sizlerle. Ama öncesinde Şamil Tayyar şöyle diyor. Erdoğan'a çağrı demiş. Toplum nefes alamıyor. Bu şartlarda 4 yıl seçimsiz geçmez. Geçse bile sonu iyi gelmez. Çünkü dürüst değilsiniz. Yalanlar üzerinden yine bir hayal inşa etmeye çalışıyorsunuz. İnsanlara hayal satıyorsunuz çünkü dürüst, şeffaf ve hesap verebilir konumda değilsiniz. Tasarruf var diyorsunuz, 5 uçakla gidiyorsun. Her şey güzel olacak diyorsun, insanlar tüp alamıyor. Bak adam teşhisi yapmış Şamil Tayyar. Bu şartlarda 4 yıl seçimsiz geçmez diyor. Erken seçim eninde sonunda olacak. Halk isteyecek, meydanlar isteyecek. Yapmasa bile eninde sonunda o 4 yılın sonunda ki 2018'de yapmayacak, tekrar aday olabilmek için 2017'de yapacak. Yani orada da ne kaldı? 3 yıl kaldı. 3 yıl sonra o sandık önünüze gelecek. O sandık önüne geldiğinde işte bu hor gördüğünüz, bu ezdiğiniz, hakkını vermediğiniz kesimler sizden hesap soracak. 31 Mart'ta sorduğu gibi hiç kimse hiçbir şey unutmuyor. Ya mimar bir arkadaşım var, kardeşim var. Gene 21 bin lira para alıyormuş. Ya mimar 21 bin lira alıyor ya. O kadar. Bu adam dirsek çürüttü. Böyle hayalsiz bıraktığınız bu ülkede insanları Ve hayalsiz yaşamaya mecbur ettiniz. Ama bu insanlar sizden hesap soracak. Siz hesap vermiyorsunuz ama o insanlar sizden hesap soracak. Panorama'nın anketi, bunu da sizlerle paylaştıktan sonra noktaya koyalım. Panorama bir anket yaptı 7-14 Haziran. Ertuğrul Özkök'ün şeyinde vardı bugün, orada gördüm. Ben de benim de daha sonra karşıma çıktı ve 2160 denekle yapılıyor. Künyesi bu şekilde ve aradaki fark yani büyük. Şu an iktidar partisi ile ana muhalefet partisi arasında. Birinci parti Cumhuriyet Halk Partisi çıkıyor genel seçimde. Bu pazar seçim olsa kime oy verirsiniz diye sormuş Panorama. CHP %35. CHP %35. Çünkü insanlar artık çare arıyorlar. Yani bunu denedik 22 yıldır. Yalan dolan. Başka bir şey yok. Hep güzel olacak, güzel olacak. Hiç güzel olamadık. Uçamadık. Yerlerde sürünüyoruz ya. Ha, en azından bunu deneyelim bakalım. Bu gelsin, bu ne yapacak diye. AKP %32.1. %32,1. MHP %7,1. DEM %9. YRP %6. Fatih Erbakan'ın Yeniden Refah. Zafer Partisi %3,6. İYİ Parti 2,7. İşçi Partisi 1,4 civarında. Böyle bir şey var. Dikkat ederseniz sağda da bir, yani Cumhur İttifakı'nın ikisini topladığınızda %39 falan ediyor. Yani Erdoğan'ın yapması gereken ne? O bu adımları atacak. Bir İYİ Parti'de Meral Akşener'i yanına çekmeye çalıştı. O artık İYİ Parti'yi böler mi bölmez mi? Önümüzdeki süreçte seçim zamanı o altılı yedili kürsüde Meral Hanım'ı da görürsek, elini kaldırırsa böyle böyle yaparsa hiç merak etmeyin. Ama esas adımı bence Erdoğan önümüzdeki süreçte YRP Zafer Partisi'ne kancaya atmak isteyecek. Ümit Özdağ'ın Zafer Partisi, Fatih Erbakan'ın da Yeniden Refah, iki partiyi yanına çekmeye çalışacak. Yapar mı? Erdoğan her türlü hamleyi yapar siyaset. Her türlü hamleyi yapar. Hiç onun için önemli değil yani Sayın Cumhurbaşkanı için. Dün dünde kaldı, bugün bugündür diyecek. Her şey beklenebilir. Yeniden Refah dönebilir mi? Olabilir. Yani Fatih Erbakan iki önceki seçimde biliyorsunuz. Bir ay öncesine kadar ben seni desteklemeyeceğim dedi. Ondan sonra gitti destekledi. Yerel seçimde istediğini alabilseydi Fatih Erbakan şeyi desteklerdi. Tayyip Erdoğan'ı desteklerdi. Ama tabii dediğim gibi Erdoğan'ın hamlelerini göreceğiz. Yani öyle Hüdapar falan kurtarmaz. Zaten DSP, MSP onların zaten oyu muyu yok. Ama Zafer Partisi ve Yeniden Refah Partisi Erdoğan için önemli partiler. Önümüzdeki süreçte bu iki partiye yakınlaşma söz konusu olabilir. Türkiye'de de her şey yaşanabilir dedik. Anketi gelelim.